Selamlar millet. Ben Emre ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün mobil oyun aleminin en iyi oyunu olan Zula Mobile ile karşınızdayım. Aksini iddia eden PUBG'cidir beyler. Açık ve net yani. Şu dostlarımızla bugün öl artık be, ne olur be. Ne olur be kral. Mermim zaten az. Kankam dur. Kankam dur. Heh, teşekkür ederim. Öyle durduğun için, beni yormadığın için. Aa, hayır hayır hayır. Evet, bir tık şansımı zorlamış olabilirim. Diğer battleroyale ve FPS oyunlarında dağıttığım yargıya burada devam edeceğim. Abi o orada öl artık be, öl artık be Allah'ın cezası. Ah, kilimi çaldı. Kardeş, kil çalmak delikanlının hangi kitabında yazıyordu pardon? Pardon da kil çalmak hangi delikanlılık kitabında yazıyordu? Aa, şuradan gelecekler baba. Arkamda. Arkamda. Sen ne yapıyorsun orada? Sen ne yapıyorsun lan orada? Değişik. Manyağa bak, durmuş orada. Sen ne yap? Abi ciddi misin sen?
İki kişi.
Abi oynamıyorlar bunlar, resmen yaşıyorlar arkadaşlar.
Lider katil.
Gerçekten vurulacaklarını falan mı zannediyorlar? Birileri şunlara gerçeği söyleyebilir mi artık?
Tam kafadan.
Evet. Prefire denilen şey tam olarak buydu abi.
Katil avcısı. Üç kişi.
3 kişiyi aldık. Aa, biri daha orada. Bana ateş edecek. Şuradan bombayı ebeninkine. Of. Ne ara ışınlandın sen be? Evet. Ufak tefek eksiklikler var oyunda hala, yok değil. Mesela adam gördüğünüz üzere öldün öldün öldün, yok öyle bir şey. Sen öldün ama yaşadığını zannediyorsun. Aslında ölüsün sen. Hiç kusura bakma yani. O hayır hayır. Canı 16. Abi bu nasıl bir karakter be? Polis gözlüğü. Altın saat. Bunu nasıl bulmuş bu Zula Mobile bu karakterleri? Çok şaşırıyorum. Gerçi çok da aramasına gerek yok yani. Sokağa baktığı zaman bulabilir dilediği kadar böyle karakter. Öl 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 7 kaldı. Abi yine aynısı. Başıma bela ol. Mahallenin abisi misin sen? Bu mahallenin namusu senden mi soruluyor abi? Pardon da.
İntikam.
Ha yani bir zahmet. Görüşürüz kanka. Remington. Güzel bir silah benziyor da almayacağım. Sen yine oradan geleceksin değil mi? Sen oradan gelmeden ben şöyle bombamı çekeyim de abi.
Bu sefer olmaz. İşte bu sefer olmaz. O bir kere olur. Ah, ah! Sen nereden geldin? Ah, altına mı işemiş o? Pantolonun niye o tarafı ıslak? Sen nereden geldin ya? Üste mi o? Evet üstte. Bana mı gelecek? Hop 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 hop. Hop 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 hop. Abi nasıl bir sürü vurdum ben. 71 can nasıl kalabilir? Halbuki çok da vurdum yani. Öyle düşünüyordum ben gerçi. Buradasın değil mi sen? Abi bu Keko buradan ayrılmaz bir yere. O yine buradan gelecek. Abi arkamıza da bakalım da ne olur ne olmaz. Gördünüz abicim ben gidiyorum oradan. Niye böyle bir şey yapıyorsun? Kurban olayım. Şimdi seni alırken beni de öldürecekler. Gelecek bak, buradan gelecek, buradan gelecek, buradan gelecek. Hop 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 hop. Bana abi, bana abi. Allah. Allah. Öleceksin sen kankam, boşuna zorluyorsun. Çıkar öldürür beni yalnız. Öf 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 öf. Onu da alsaydım be. İyi de benim sıktığım mermi nereye gitti o kadar? Anlamıyorum bu oyunu. Gerçekten anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Ya abi canımın içi. Ben gidiyorum, kurban olayım. Niye böyle şeyler yapıyorsun? Hayır hayır hayır. Hayır. Allah'ın cezası, o bombayı attın. Benim dikkatimi dağıttın ya. Halbuki kimse ben gidip alacaktım onu. Aa, burada da biri vardı. Ben de sana bomba atayım mı? Ha kral. Oo, bizim takım var ya. Üf yani. Yargılar margılar. Siz hayırdır lan? Şimdi ben oraya girersem öldüm bu arada. Geleceği tahmin etmekte bu kadar da iyi olan biri yok yani. Hadi abi, hadi abi alabiliriz. Biz Zula e-spor takımıyız. Hadi arkadaşlar. Sağdan gelirseydik. Gerçi soldan gelirse dedik yani. Çok güvenmiyorum. İlk oynayışım bu çünkü. Arkadan da yemek istemiyorum aynı zamanda. Abi o gözünde polis gözlüğü olan abimize dikkat edelim ya. O çok tehlikeli, çok. Bunun şakası yok abi. Ha geldi geldi geldi, buradan geldi. O bombaya düşeceğimi gerçekten zannediyor musun? O olmazsa buna düşerim. O olmazsa buna <laughs> düşerim. Ama nereye mi dönsem adam yani. Benim suçum yok arkadaşlar. 40'a 43. Abi şimdi ciddi oynama vakti. Çok ciddi oynama vakti hem de. Bu saatten sonra bir geri dönüşü yok.
Üf, ne diyorsun ya? O bombaya da düşülmezse hangi bombaya düşülür? Çatır çutur çatır çutur çatır çutur.
Tam kafadan.
Of, ne diyorsun? Sen bir daha bir dirilsene kankam. Oy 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 oy.
İki kişi.
Arkalarında yatıp bak. Kankam buradayım, burada.
Üç kişi.
Buradayım. <laughs> Durduk yere kaç kişi aldım ya. Şaka gibi olay. Biriniz mi dönüp bakmadınız be? Ha, burada biri var. Abim öl. Ah, polis gözlüklü abim. Bir farkla yenildik be. Bir farkla yenildik be. Of, olsun be. Bence çok güzel bir maçtı abi. Bence çok iyi bir maçtı. Çakallıkla, çukallıkla her türlü biliyorum maçı kaybettiğimizi.
Maçı kaybettin.
Bir de bastırarak söylemesem bir tık daha iyi değil miydi sanki? Yine de teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, videomu izleyip beğendiyseniz eğer aşağıda bulunan beğeni butonundan beğenmeyi, bu tarz videoların devamını da görmek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Hepiniz çok seviliyorsunuz. Kankam, Allah'a emanet.